Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu Türkiye Ligi oynayacağız arkadaşlar. Bu ödüllü yarışma olacak arkadaşlar. Yanımda bir konuğum var. Arkadaşım Samet. El salla Samet kameraya.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> gördüğünüz gibi burada şekerler var arkadaşlar.
Tabii imza atacağımız ama tezahürat istemez.
Bu maçı kazanan bu şekerlerden bir tane yiyecek arkadaşlar. Güzel galiba. Ben hiç denemedim de. Jöleli, meyveli şekerli işte.
Ya bana ne işte.
<laughs> Aynen. Two player. Hemen gelelim.
Biz oyunun derdindeyiz.
Bu ben mi oluyorum, sen mi oluyorsun?
Ee, bilmiyorum ki.
Bu ben oluyorum galiba.
Ben aşure olayım. Red Bull. Hay. Red Bull. <laughs> Barcelona.
Ben şey olayım.
Manchester City. Borussia Dortmund.
Kanka şey olacağım ben. Paris Saint Germain. Sen?
Tamam ver bana ver.
Daha hadi ya. Video çekiyoruz. Bir dakika oldu lan.
Beşiktaş.
Beşiktaş mı? Gerçekten mi?
Şaka yaptım.
Galatasaray ver. Kanka hızlı hızlı geç. Hızlı hızlı geç. Arkadaşlar Samet hemen bulsun, biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen play diyoruz. Kanka şimdi sen nasıl yapıyordun, dur bir. Ana kastı. Lan çok kötü oldu. Dur dur dur. Senin için topu tuttum bak. Kanka dur bir, senin şutunu bir bulalım. O benim şutum. Dur lan bir, dur bir.
Bu benimki P'dir.
Kanka dur bir.
Bak P P.
Dur dur la, tamam da bir.
P.
Ben alışamadım daha. Çok kasıyor oyun. Videodayız diye mi böyle oldu ki? Ana güzel attı.
Ezik.
Ana abi bende çok kasıyor, sende filan.
Oğlum bilgisayar kasıyor zaten ya.
<laughs> Gol. Oha zatı.
Bak git git.
Kendi kalesine gol atacak şimdi.
Lan çok kasıyor.
Hadi.
Kasıyor kasıyor.
Ooo Zat X'te Yandex'le. Kanka bu videolarda, bizim attığımız videolarda izleyiciler de hiç kasmıyor biliyor musun?
La oğlum bu ne? La çok kasıyor.
üç bir Paris Saint Germain çok pis yeniyor. Ana kafama şey yağacaktı. dört bir galiba.
Ya bu ne?
dört bir.
Ya bu ne ya?
Ronaldo kendi kalesine isteyerek mi istemeyerek mi ne goller atıyor. Aa bayıldık. dört iki. Bitti maç.
Ya şiş ya.
Evet, evet arkadaşlar. Paris Saint Germain Real Madrid'i dört iki yendi.
Ya.
<laughs> Onu açmadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hangisinden yiyeyim?
Kokusuna bakıyor arkadaş, çok akıllı.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yiyorum.
Çok beyni var.
<laughs> Aa çok kötü lan. Cezalı oldu galiba bu. <laughs> Ödüllü olmadı bu.
Hadi bir daha oynayalım.
Dur lan bir. Oğlum ya çok kötü bu. Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Oo.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine aynı kadro yapıyoruz.
Ya niye bu bana geliyor? Hep bana atıyor şu topu.
E sen direkt gol atabil diye niye bana kilitlendin?
Topu bırakayım mı?
Dur gol değil mi?
Değil oğlum. Ama şimdi gol. <laughs> Oo, adamın üstünden atladı. İbrahimovic. Zılattı İbrahimovic. Lan kafama top yağdı. Adam baygınım, adam kendi kalesine gol atıyor ya.
Ya. Ya bu ne ya?
Oo, dört sıfır.
Ya çok fena kasıyor bu ya.
<laughs> Abi ne yapayım, kendini oynuyorsun sen.
Vallahi. Ya gitmiyor ki ya.
Oo. Tamam ama cezalı zaten bu. Yenildim, yenildin ya. Sen yiyeceğim bu cezalı. Atsana oğlum la, bir tane bile atamadın. Oğlum oynamıyorum la, oynamıyorum şu anda, oynamıyorum.
Onunla.
<laughs> Adam yine atamazsa.
Geliyorum la, geliyorum la.
Artık yine atamazsa ve maç bitti.
La geliyorum.
beş sıfır. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu cezalı oldu. Ödüllü mödüllü değildi.
Tamam, en iğrencini seçebilirsin.
Koltuğundan anlayacağız şimdi. <laughs> Oğlum bilmiyorum ki la ben tatlarını. Kapatsana. Kesinlikle dedi lan bu. Al bunu ya. Yalan. Cezalı bu.
Yo, güzelmiş.
Ne?
<laughs>
Gerçekten mi lan? Arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.